Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model çıkardım. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Ee, hemen renklerimizle başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Leylak markası yedi yüz altmış altı, Altın Başak üç yüz elli iki, Altın Başak beş yüz elli dört, bu da Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğinizi herhangi bir tığ battısının içinden sabitleyip ekranı biraz daha yakınlaştıralım. Sabitlemesini yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Hemen sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Buraya bir, iki, üç, dört tane sık iğne, beşinciyi de sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Dibinden değil, hemen sıradaki tığ battısından. bir, iki, üç, dört zincir tığımı iki kez doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Sıradaki, pardon hanımlar, hemen trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört sıkı iğne, sıradaki tığ battısından beşinciyi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doladım. Sıradaki tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört sıkı iğne, beşinciyi sıradaki tığ battısından kapattım. Bu şekilde yapıyorum. Ara mesafesinde iki, dört, beş tane yaptım hanımlar. Şimdi iki tane daha yapacağım. Diğerlerini de tamamladım. Şöyle göstereyim. iki, dört, beş tane bıraktım. Burada altı, yedinciyi de yapıyorum. Hemen dönüş yapacağım. Burada da altı tane yaptım zaten. iki, dört, altı oldu. Yedincinin de trabzanını yaptım. İçini doldurmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Hemen buradaki ilk kiprimin içinden kapattım. Bir zincir dönüş yapıyorum. Hemen buradaki yaptığım zincirimin altından bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvanın içinden kapattım. Şöyle göstereyim tekrar. Burada iki, dört, beş tane kalmış oldu. on zincir çektikten sonra hemen yanına bir sık iğne tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Yine aynı yuvadan kapattım. Bir sıkı iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine aynı yuvadan kapattım.
Şimdi yanına bir sıkı iğne daha yapıyorum. Aşağıdaki yaptığım trabzana hemen tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sıkı iğne. Altıncıyı da sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, hemen burayı da tamamlayayım. üç, dört, hemen sıradaki tığ battısından da bir sık iğne ile sabitledim. dört zincir çekip birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi çiçek kısımlarına, yani yanındaki yaprak kısmına geçelim. İlmeğimi yaptım. Hemen bu kenarındaki yaptığım on zincirimin içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirim içinden tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı zincirimin içinden kapattım. üç tane bu şekilde kiprik yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. En son yaptığım zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç zincir, yanındaki kiprikten kapattım. Yine üç zincir, yanındakinden kapattım. Dönüşlerde iki zincir, hemen ilk boşluktan kapattım. bir, iki, üç zincir, yanındaki boşluktan kapattım. bir, iki, üç zincir, dönüşte iki zincir çekmiştim. Hemen o zincirimin içinden girdim, kapattım. bir, iki zincir, dönüyorum. İlk boşluktan kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki boşluktan kapattım. Şimdi yine iki zincir çektim. Döndüm. Bir tane boşluğumdan hemen bir tane kalmıştı. Onun içinden girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi burada hemen kesiyorum. Yaprak kısmını da bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen iplerimi de yakayım.
Gördüğünüz gibi diğer yapraklarımı da tamamladım. Şimdi hemen ortasındaki lalesini de yapalım. Hemen mor ipimizle başlayalım. Ben ilmeğimi yaptım. Hemen ortadaki on iki zincir çekmiştim. Zincirimin içinden ilmeğimi sabitledim. Buraya da on zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Zincirim içinden tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Zincirimin içinden tekrar kapattım. üç tane bu şekilde kipriğimi oluşturduktan sonra kenarına bir, iki, üç, dört, beş zincir dönüyorum. En son yaptığım zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç, üç zincir çektim. Sıradaki kipriğimin içinden kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki zincirimin içinden kapattım. Bir zincir döndüm. Hemen zincirimin içinden bir sık iğne ile sabitledim. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir kapattım. Yanındaki zincirime bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir aynı yerden kapattım.
Şurada on zincir çektim sanırım. Tekrar şurayı düzelteyim. iki, dört, altı, sekiz zincir. Tamam. Tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine aynı yerden kapattım. üç bir tarafa, üç de bir tarafa yaptıktan sonra hemen şurada dönüşte beş zincir çekmiştim. Hemen onun altından da bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Hemen iplerimizi temizleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimiz tamamlanmış oluyor. Umarım anlaşılır bir şekilde e, izlemişsinizdir hanımlar. Bazen ekranda bulanıklık olabiliyor. O da telefondan kaynaklı. Elimden geldiğince ekranı netleştirmeye çalışıyorum ama umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle laleli harika bir model oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ütülemesi de çok kolay. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.